Selamünaleyküm.
İzleyelim.
Arkadaşlar Başpınar'dan selamünaleyküm, iyi akşamlar. Şöyle sağdan mı soldan mı başlayalım bakalım. Şimdi dur ya, önce söyleyek.
Babanın adı neydi?
Can Mehmet de görüşür. Can, babanın adı ne?
Kalleş biliyor.
Yok, sen söyleyeceksin.
Olmaz. Kimin oğlusun diye sor
Raşit. Şuur Çavuşların
Raşit
adama gel ya.
Raşit'in oğlu.
kim olsun?
Şuur Çavuşların Raşit'in oğlu.
Kaç kardeşsiniz?
Yedi kardeş.
Sekiz. Yalan söyleme. Sekizi çıkaracağım mahkemede.
Hepsini de yalan.
Hacı abi sen?
Ben de Çemberlerin Kör Osman'ın oğluyum.
Hacı abi? Ha, baba, dedenin adı ne?
Keramet.
Ha, ebeğin adı? Fadime.
Fadime.
Seyit?
Müstahak Mustafa'nın Rıfat'ın oğluyum ben.
Ne diyor, doğru mu kardeş?
Doğru doğru abi.
Ka sen kardeş, sen kim olursun?
Yalan mı diyecek ya adama?
Şunun kardeşi.
<laughs> Kalleş daha mı değer diyecek.
Ha, kardeş namı diyor.
Ve onu bilirler.
Namı diğer Kuru Mustafa.
Ha, dur Mustafa. Evet, köşedeki arkadaşa sorak.
Sahiplerim neydi? Sahiplerim Mustafa'nın Muharrem'in oğluyum ben.
Korbur'un torunuyum diyeceğim. Ha.
Korkunun torunuyum ben.
Ha, ha. Ya kısaca arkadaşım.
<laughs> Evet. Metin abi?
Fazla uzatmaya gerek yok.
Hüsnü Çavuş'un Ali'nin oğlu.
Hüseyin Çavuş'un Ali'nin balcı da.
Balcı.
Metin Balcı.
Balcı, evet.
Namı diyor.
Hacı abi de abin oluyor. Doğru mu? Ee, başkanım sen?
Yaşar ağam.
Baş...
Yaşar abi muhtarım.
Dur ya dur. Doğru mu söylüyor? Ya dinle. <laughs>
Mehmet Geçkir, Geçkir oğluyum.
Evet, geçir oğlu, evet.
Buldum babayı da konuşun diyor.
Evet.
Haydi.
Evet abi sen Sinan abi.
Mazlum'un acının oğlu.
Hacı Töker. Tuvan Töker mi?
Değişti.
Değişti. Evet arkadaş.
İnce olanın Adem'im. İnce.
İnce olan Adem'in ince.
Oğluyum.
A, doğrusu. Doğru mu Abalı?
Dokuzuncu mu onuncu mu? Kaç tane oğlu var?
Abalı sen?
Osmanlıların
Ha, şurada torunun var yani Osman burada.
Ha, bu da namı diğer.
Evet Zeki abi. Seni tanıyalım abi.
Şuraya bir el salla bakayım. On bin tabıkçı var bakayım neydi?
Zeki.
Tamam. Ünal Karançer'in şey yani kardeşisin, muhtar adayının.
Muhtarım ne zaman desem kaçar.
O, sen Osman kim olsun?
Tatlı ne var?
Söyle.
Namı diğer kalleşin oğlu.
Muhtardan bir taş bir muhtarım.
Babanın ikinci adı ne? Saadet.
Yok, Saadet değil, kalleş.
Evet. Ee, Yaşar abi sen? Adın, soyadın kim? Kimlerdensin?
Şuur Çavuşların Hayrettin'in oğlu.
Hmm, iyi.
Yaşar Lamba.
Karaya'nın eski muhtarıyım.
Evet. Kararın aş, karşı mahallenin eski, he, Fatih Mahallenin eski mahalle.
Fatih Mahallenin eski muhtarımız diyeceğim. Namı diğer ha.
Evet. Tatlı yiyorlar.
Attina'nın oğlu diyeceğim. Muhtarım diyeceğim.
Şurada bir, ha, Ramazan da vardı, bitti herhalde. Ben de Karabaşların, Tatar Bayır'ın Karabey'in oğluyum yani. Babam da biraz postacılık yapmış. Aynı zamanda öyle diyorlar.
Yani ha baban ha sen yani.
Karışık yani.
Değişen bir şey yokmuş yani.
He.
Postacı Karabey'in oğluyum.
He öyle diller yani.
He, Cengiz, Cengiz kaybı demek yani.
Evet arkadaşlar.
Anlatmaya gerek yok.
Şöyle rastgele seyircilerimizden bir arkadaş seçelim. Celal Bahar'ı seç Celal Bahar'ı seçelim mesela.
Cedardıcında. Celal Bahar abi gel oraya gel diye.
Celal Bahar'ı seçelim.
Cedardıcında.
Evet Celal, Cedarcı'na geleceğimizsin. Ee, Osman abi geldi. Kardeş emmin ne diyorsun? Bir şey diyor musun?
Selam söyleyeyim.
Selam mı? İyi. Aleyküm selam.
Buz adam mı lan? Selam söyle.
Evet, buz adammış. Buz adam Osman abi. Bedir Yiğit, Can Yenice, Ali Akdeniz, Aslan Aslan.
Saçı bir yağlardı biliyor musun? Şöyle bir bakardım, havşasını şöyle gördüm mü Osman.
Maşallah.
Var var.
Herkese selamlar olsun. Zekeriya. Zekeriya abi sen çalış dur.
Sen çalış koçum koçum, sen oralarda dur.
Bak.
Gel buraya gel gel.
Diyor ki ne zaman gelecek diyor. Pilav yedi mi diyor sana bugün diyor.
Bak burası Yozgat değil, burası Karakaya gel.
Boşa ama turşuyu da yiyor bak turşuyu.
Yozgat şu tarafa doğru gidiyor.
Pilavı bırak.
Dur hele. Bu mevsimde ne turşusu bu onu anlatak şimdi ya. Bu geçen sene mi Hacı abi?
Bunlar.
Ne?
Karışık.
Kevser abanın turşusu diyeceksin.
Turşu geçen sene değil mi? Bu sene değil.
Lan geçen
Yani ge
Kevser abanın.
sene.
geçen seneki daha iyi olur onu soruyorum zaten.
Yok onun onun geçen sene.
Ha bu salatalık turşusu, kabak,
Kız alıyor mu Zeki abi şöyle?
Yıllanmış yıllanmış.
kelek turşusu
Yıllanmış.
Yıllanmış şarap gibi diyor.
yıllanmış yani. Evet, menüde ne var? Turşu, salata.
Herhalde on beş tane.
Arkadaş sen de geçmenin yanında değilsin. Oktay Bey, babanın yanında değilsin.
Üç
Evet. Evet size de bol muhabbet olsun arkadaşlar. Hamit.
Kardeş yemedi mi Cengiz?
Kardeş sen ne yedin? Doğru söyle şimdi Allah için yani. Evet tek doğru konuş.
Vallahi iki tane kemik gidiyor. Başka bir şey yok. İşte tamam baba bu.
İki başka? Böyle taş gibiydin.
Başka da yedik yeter.
Hayretlerim ya gözü kurşun da ayıp olur.
Bitti yemedim.
He iyi.
Tatlıydı.
Tatlı da iyiydi. Daha et var yani. Yemek isteyen varsa gelebilir arkadaşlar. Pişecek et de var.
Bu sana çekmemiş ya. Bu eliyle uğraşıp duruyor.
Kardeş pişecek et de var. Gelmek isteyen varsa hadi. Var ya can isteyen varsa ateş de var et de vardı yani.
Gelmek istemez de dedardıcına gelsin diye bak. Et de var, kemik de var diyor.
Bir ardıcı değil lan bura.
<laughs> Ya <laughs>
Oraya gitsinler diyor. Buraya git.
kardeş. <laughs>
Kardeşine mantara diyor.
Harun aradı, Ferdi aradı. Neredesin diyor.
Neredesiniz diye diyor.
Yoncalıkta yemek yok dedardıcında diyor.
Aleykümselam Zekeriya abi.
Faruk Yalva ille dedardıcına gidelim diyor.
Evet Can.
Abiler çayımız hazır.
Gelelim tamam mı gel diye.
Çay hazır, bardaklar da var şurada.
Şimdi dedi ki bunlar
Bardaklarımızı çıkartalım.
Bardaklar burada şey.
Eda dışına girektiler. Gidek ne yiyecek?
Mehmet hemen hemen
Tamam abi.
Makarna yiyecek.
kovanın şey.
Kaşık var.
Lan bir tane
Cengiz
Dur muhtarım.
salıyorum yok diyorlar. İki
hemen kovanın orada lan.
Var var tamam.
tane salıyorum yok.
Dur Cengiz abi.
Cengiz'in bu dedi ki sal ya dedi dört tane.
Ha bak.
Lan dört tane saldık.
Evet arkadaşlar.
Koca bir kadın oldu. Kim yiyecek bunu?
Mustafa Üyer, Ahmet Yerlikaya, Nihat Kalkanlı, Beşir Ceyhan,
İkisi girişti şimdi. Cengiz'in zaman zaman şimdi zaman. Sor işte tane. Yalan.
Ne diyeceğiz Zeki?
Mustafa Aytekin, Ahmet Güçler.
İki tane alan çekiliyor, iki tane alan çekiliyor.
Vallahi şu kadar
Hepinize selam. Osman Lamba abi iyi akşamlar.
Hepsine de selam.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ateşimiz yanıyor. Çayımız da demlendi can.
Burada doldurup doldurup.
Evet. Canı et yemek isteyen varsa olan evet gelebilir.
Et de var, kemik de var, daha pişmeyen de etimiz de var.
Hepsi var. Pişmeyen de var. Hepsi var arkadaşlar. Gelebilirsiniz.
Yerimiz Başpınar'dı.
Evet zaten.
Keklikpınar'ı değil, oraya yanlış savma. Muhtarım.
Ya yirmi yaşındaydım o zaman havalı.
Evet. Projektörümüz de var. Arabanın ışığı da var. Arkadaşlar. Kardeş. Kardeş.
Bir tane Tesadüf değilmiş.
Buraya bir de lamba getirdin. Eline sağlık. Güzel ışık değil mi?
Ramazan Ramazan'ın diye he.
He, orada nişan olduğundan değil.
Hasan abi bir değil Hasan Çelep.
Ha, Hasan Şeref mi dedi?
Ramazan abi Şişman'da duruyordu.
İyi.
İşte buraya nasibimiz.
Muzaffer Aslanırız. Hamid abi diyor ki biraz Metin abime söyle zayıflasın diyor.
Buraya da
Koşuya nasıl oturmuş öyle diyor. Hamid Aksu var Hamid abi.
Arkadaş, işinize gelirse bundan sonra çalışmayacağım.
Ha, yatacağız abi.
Şey gibi. Nasıl olsa Ahmet Karakaya ne diyor şöyle ayağını atmış.
Bundan sonra böyle diyor.
Kar çalışmıyorum diyor. bir lira on sekiz lira diyor diyor. Ayağını kaldırıyor.
Oh my god.
Bir ayağı şöyle kalmış bir lira on sekiz lira diyor.
Ama bir yere on sekiz liraya gördü ama bir orada diye. Türkiye'ye gelince on sekiz liraya gördün enaydi.
Bir dakika. Niye?
on sekiz lira hiçbir faydası olmadı.
on sekiz liranın doğru on sekiz liranın değeri kalmadı.
on sekiz lira olsa ona da Allah gösterdi.
Evet. Maşallah.
Bir yemek yiyorsun beş yüz lira. Ne bak.
Evet Ceyhan Hayati Kara.
Düver çalışır mı bu saatte Fikri?
Evet hanımefendiler sizlere de iyi
He?
Düver.
akşamlar ayrıca.
Güven?
Düver üçe.
Can Yenice Cengiz Yiğit. Cengiz Yiğit seni de bekleriz buraya.
Daha şunlara sen onlara.
Güven bir de
Araban altında gel istersen. Buralardaysan. Erhan Aslan seni de bekleriz arkadaşım. Bir gün.
bir de olursa güven bir şey.
Evet. Başka kimler var? Tuncay. Bir dakika. Şener Geçtürk iyi akşamlar sana da.
O yan o yan.
Şurada bir arkadaşımız vardı. Evet şu yanı köylerde karanlık şöyle. Mustafa Ceviz. Bedir Yiğit.
Arkadaş eline bir alacağım.
Herkese selamlar.
Allah Allah. Oyuncak mı bu ya? Adam geçiyor işte o.
Evet. Hayati Kara.
Adam bak ayakkabı.
İki dakika sonra kapatacağım arkadaş. Şöyle toplayayım. Tamam. Evet. Selamlar. Herkese saygılar. Kardeş bir şey diyor mu?
Kardeş ne diyecek? Herkes.
Herkesin adına konuş bakayım.
Goodbye, goodbye.
Zeki dayı konuşsun ya. Profesör adam arkadaş bizim gibi mi ya?
Zeki dayın niye?
On bin tavuk tavuğu varmış adamın diye.
Kaç lira?
On, on bin tavuk kaç lira?
Çift bak. Şeyi anlatar da kapatacak dur şimdi. Şimdi Zeki abinin tavukları çift yumurtluyor. Onu kabul ettik de. Sen, senin gibi tavuklar nasıl yumurtluyor onu anlayamadık şimdi.
Sarılı mı yumurtluyor? Yumurtluyor yumurtlamaz ya.
He eniştene nasıl sattın?
Sarılı, sarılı.
Zühtü neydi? Zühtü neydi?
Zühtenmeyeci, zühtenmeyeci.
İşte sen anlat da şey yapacak. Kısa geçecek hadi.
Çukana gelmiş. Aynı yumurta sarı da duruyor, beyaz da duruyor. Ben de oturuyorum. Kayınoğlan dedi sarı yumurta kaç lira, beyaz yumurta kaç lira dedi. Lan aynı yumurta, bir buçuk yok işte. Ben dedim sarı on lira, beyaz yumurta beş lira dedim.
Bekir Sezer iyi akşamlar.
<laughs> Niye dedi sarı on lira? Ya sarıda çift sarı var, beyazda bir tek sarı. Allah Allah dedi. on lirayı verdi.
Sar.
Tek çift sarılıyı aldı gitti bu sarı yumurtayı. Derisi bacıma diyormuş kız bak kır bakayım şunun hesabı çift sarı diyorum. Lan herif bu nasıl çift sarı olacak? Küçücük yumurta diyor. Vallahi kardeşim öyle dedi diyor. <laughs> Çift sarı diyor. Vay gavur vay diyormuş.
Aleykümselam herkese.
Bir de beni aradılar. <laughs> Lan hani bundan çift sarı çıkmıyor diyor.
Evet herkese iyi akşamlar.
Çift sarıyı bul.
Lan işte nasıl çıkacak
Mehmet Buğday.
La Fikri akıl var mantık var.
küçücük yumurtadan dedim.
Herkese iyi
Beni diyor
Çift sarıyı.
akşamlar.
nasıl kandırdın ha diyor.
Çift sarıyı sana tek
Zabıta Efran abi sana da iyi
Tesadüf bak Zeki.
Ya işte aynı boyu da
akşamlar Mehmet Buğday.
Öyle de tesadüf
aynı küçük yani.
Metin abi.
vardım yumurta. Bir tane tek yumurta aldım, o da tam şiiliymiş.
Sinan Tufan abi sana da iyi akşamlar. Evet.
İki kişilik. İki tane.
Beşir Ceyhan, Nihat Kayran orada.
Aldım eve getirdim, bir tane kırdım, iki tane çıktı şimdi. Lan bir daha kırdım, iki tane çıktı.
Şey, şekerimiz nerede var arkadaşlar?
Murat emmi de yumurta alıyordu şu Ramazan'ın babası.
Şeker var şurada, şu şey de var, şurada var, orada var.
Dur bana ben bakayım.
Dedim ki Murat emmi burada çift çıkıyor dedim.
Orada da var, daha iyi şu toronçu da vardı.
Ya
İşte şeker atalım.
Evet arkadaşlar herkese selamlar, saygılar, hepinize iyi akşamlar.
bırak ya dedim. Ben alıyorum hep hep.
Yok çift sarıyı bilirdik biz.
Teşekkürler Bekir Bey, işin rast gelsin arkadaşım. Mustafa Tekin, herkese selamlar,
Uzunu biliyor musun?
Bunların ortasında kemer gibi bir şey olur.
Halil abi, aleykümselam. Kamil abi, işin rast gelsin. Herkese selamlar, saygılar.
Şimdi vardı tesadüf uzun uzunumuş.
Baki abi size de herkese mersi.
Altı uzun, ince, üstü kalın.